Merhaba, ben Selçuk Çetiner. 30 Eylül'de doğanların özellikleri. 30 Eylül'de doğanlar, Terazi burcunun diplomatik, adaletli ve estetik anlayışa sahip doğasını taşırken, numerolojik olarak 30 sayısının getirdiği yaratıcı ifade, neşe ve sosyal zeka enerjisini de içlerinde barındırırlar. 30 sayısı, sanatsal yetenekler, kendini ifade etme, coşku ve iletişim gücü ile ilişkilidir. Bu nedenle 30 Eylül doğumluları sadece zarif, uyumlu ve adalet duygusu yüksek bireyler değil, aynı zamanda yaratıcı, ilham verici ve hayat dolu insanlardır. Bu kişiler, klasik terazi burcunun sosyal ve uyumlu doğasını taşırken, aynı zamanda sanatsal ve iletişim yetenekleriyle de ön plana çıkarlar. İnsanlarla kolayca bağlantı kurabilir, ortamda dikkat çeken bir çekiciliğe ve samimiyete sahip olabilirler. Ancak bazen fazla konuşkan olabilir veya duygularını abartılı şekilde ifade edebilirler. 30 Eylül doğumlularının en büyük motivasyonu, kendilerini yaratıcı ve özgün bir şekilde ifade etmektir. Onlar için hayat, yalnızca düzen ve mantık çerçevesinde ilerleyen bir süreç değil, aynı zamanda sanatsal ve duygusal bir keşif yolculuğudur. Eğer bu enerjilerini doğru yönlendirebilirlerse, hem kendileri hem de çevreleri için büyük ilham kaynağı olabilirler. Kişilik ve duygusal yapı. 30 Eylül'de doğanlar, dışarıdan bakıldığında sıcak, neşeli ve etkileyici bireyler olarak algılanırlar. Terazi burcunun getirdiği zarafet ve uyum enerjisi, 30 sayısının yaratıcı ifade ve sosyal canlılık özellikleriyle birleştiğinde, oldukça dikkat çekici bir kişilik ortaya çıkar. İnsanlarla kolayca iletişim kurabilir ve bulundukları ortama enerji katabilirler. Duygusal olarak, ilişkilerinde tutku, eğlence ve zihinsel uyum ararlar. Partnerlerinden sadece sevgi ve sadakat değil, aynı zamanda onları eğlendirmelerini ve ilham vermelerini de beklerler. Onlar için aşk, yalnızca romantik bir bağ değil, aynı zamanda ortak bir keşif ve eğlenceli bir yolculuktur. Eğer bir ilişkide sıkılır veya entelektüel olarak beslenmezlerse, hızla ilgilerini kaybedebilirler. İlişkilerinde en büyük öncelikleri, özgürlük ve duygusal paylaşımın dengeli bir şekilde sağlanmasıdır. Kıskançlıktan ve baskıdan hoşlanmazlar, ilişkilerinde samimi ve eğlenceli bir atmosfer yaratmak isterler. Ancak bazen fazla idealist olabilir ve partnerlerinden mükemmel uyumu bekleyebilirler. Daha gerçekçi beklentiler geliştirmek, ilişkilerinde daha fazla tatmin olmalarına yardımcı olacaktır. Sevdiklerine karşı oldukça cömert, neşeli ve destekleyici bir yapıları vardır. Onların mutluluğunu önemser ve çevrelerindeki insanları mutlu etmek için ellerinden geleni yaparlar.
Ancak, bazen fazla dışa dönük olabilir ve kendi iç dünyalarına gereken özeni göstermeyi ihmal edebilirler. Kendileriyle baş başa kalıp içsel dengeyi sağlamak, onların duygusal olarak daha huzurlu olmalarına yardımcı olacaktır. Zihinsel ve ruhsal yapı. 30 Eylül doğumluları, analitik zekaları ile sanatsal yaratıcılıklarını birleştirebilen bireylerdir. Olayları sadece mantıksal olarak değerlendirmek yerine, sezgilerini ve yaratıcı bakış açılarını da kullanarak analiz ederler. Terazi burcunun getirdiği diplomatik zekayı, 30 sayısının yaratıcı ve iletişimsel enerjisiyle birleştirdiklerinde, etkileyici konuşmalar yapabilen, ilham veren ve sanatsal projelerde başarılı olabilen bireyler ortaya çıkar. Ruhsal olarak, genellikle hayatın güzelliklerini keşfetmeye açık ve yüksek farkındalığa sahip bireylerdir. Hayatın karanlık yönlerine fazla odaklanmak yerine, pozitif enerji yaymayı tercih ederler. Ancak bazen yüzeysel kalabilir ve derin ruhsal konulardan kaçınabilirler. Eğer sezgilerine daha fazla güvenmeyi ve içsel dünyalarına yönelmeyi öğrenirlerse, daha büyük bir ruhsal denge yakalayabilirler. Bu bireyler, genellikle sanat, müzik, tiyatro, yazarlık, medya veya diplomasi gibi alanlara ilgi duyarlar. Yaratıcı enerjilerini ifade edebilecekleri bir alan bulduklarında, büyük başarılar elde edebilirler. Ancak bazen birden fazla projeye ilgi duyup dikkatlerini dağıtabilirler. Eğer enerjilerini doğru yönlendirebilirlerse, son derece üretken ve etkileyici bireyler olabilirler. Karşılaşabilecekleri zorluklar ve hayat dersleri. Fazla yüzeysel kalma, hayatın derin anlamlarını sorgulamaktan kaçınabilir ve yüzeysel konulara fazla odaklanabilirler. Daha derin düşünmeyi öğrenmeleri önemlidir. Dikkat dağınıklığı, aynı anda birçok farklı konuya ilgi duydukları için, bazen enerjilerini gereksiz yere dağıtabilirler. Daha disiplinli olmaları faydalı olacaktır. Fazla konuşma veya dramatik olma, duygularını abartılı şekilde ifade edebilir ve gereksiz tartışmalara girebilirler. Daha dengeli bir iletişim geliştirmeleri gereklidir. İlişkilerde fazla idealist olma, mükemmel ilişki beklentisi nedeniyle hayal kırıklıkları yaşayabilirler. Daha gerçekçi ve esnek olmayı öğrenmelidirler. Güçlü yönleri. Etkileyici iletişim becerileri, insanlarla kolayca bağ kurabilir ve etkileyici konuşmalar yapabilirler. Yaratıcı ve sanatsal yetenekler, sanat, müzik, tiyatro, medya ve yazarlık gibi alanlarda başarılı olabilirler.
Neşeli ve canlandırıcı enerji, bulundukları ortama pozitif enerji ve coşku katarlar. Sosyal ve uyumlu, insanlarla kolay anlaşır ve barışçıl bir ortam yaratırlar. Diplomatik ve çözüm odaklı, anlaşmazlıkları zekice çözer ve insanları bir araya getirme konusunda başarılıdırlar. Öneriler. Daha fazla odaklanmalıdırlar. Sürekli olarak yeni şeyler keşfetmek yerine, belirli bir alanda derinleşmeye odaklanmaları uzun vadeli başarı getirecektir. Duygusal bağ kurmaktan korkmamalıdırlar. Özgürlüklerini korurken, insan ilişkilerinde daha derin bağlar kurmak için çaba göstermelidirler. Zihinlerini dinlendirmelidirler. Sürekli yeni bilgiler öğrenmek yerine, bazen rahatlamaları ve içsel huzurlarını korumaları faydalı olacaktır. Daha gerçekçi olmalıdırlar. İnsanlardan ve olaylardan aşırı beklenti içine girmek yerine, daha esnek olmayı öğrenmelidirler. Sembolizm ve elementler. Element, hava, terazi etkisi. Gezegen, Venüs, Jüpiter, aşk, diplomasi, genişleme, iyimserlik. Numeroloji, 33, yaratıcılık, iletişim, sosyal zeka. Taşları, sitrin, özgüven ve neşe, lapis lazuli, bilgelik ve sezgi, pembe kuvars, sevgi ve duygusal denge. Ruhsal hayvanları, papağan, iletişim ve kendini ifade etme, yunus, neşe ve sezgisel zeka. 30 Eylül'de doğanlar, hem analitik hem de yaratıcı zekalarıyla hayatlarında büyük başarılar elde edebilirler. Eğer sezgilerine güvenerek daha odaklanmış ve disiplinli olmayı öğrenirlerse, hem kariyerlerinde hem de özel hayatlarında daha mutlu olabilirler. İnsanlarla iletişimde daha açık ve net olduklarında, hayatlarında büyük bir uyum yakalayabilirler.